Sual. Dinden bahsetmemeli, kimseye bir şey söylememeli, insanları kendi hallerine bırakmalı demek, dinen uygun mudur? Cevap. Bu konuda İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala kimseye karışılmamasını sevseydi peygamberleri göndermez, dinleri bildirmez, insanları İslam dinine davet etmez ve diğer dinlerin yanlış, bozuk olduğunu haber vermezdi ve geçmiş peygamberlere inanmayanları azaplarla helak eylemezdi. Herkesi kendi haline bırakır, kimseye bir şey emretmez ve inanmayanlara azap yapmazdı. Allahü Teala Müslümanlara İnsanların İslamiyet'i işitmelerine, Müslüman olmalarına mani olan kafirler ile cihad etmeyin için emreyledi. Halbuki, cihadda kafirler için eziyet ve ölüm olduğu gibi, Müslümanlara da vardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde cihad için, cihad eden devletler ve şehitler için faziletler, meziyetler ne sebepten bildirildi? İslam düşmanlığı yapan zalim krallara saldırmak, onlara sıkıntı vermek ve Allahü Teala'nın bu mahluklarını harap etmek, niçin emrolundu? Nitekim insana, kendi nefsine düşmanlık etmesini ve nefislerin, Allahü Teala'ya düşman olduğunu bildirdi ve nefis ile cihad etmeye, cihadı ekber, ismini verdi ve Allahü Teala neden rızasını ve yakınlığını bu cihada bağladı. Allahü Teala niçin nefisleri kendi başına bırakmadı? Demek ki bunlar Allahü Teala'nın düşmanlarıdır. Allahü Teala nihayetsiz merhametinden dolayı evvela peygamberleri sonra bunların yerine evliyayı ve ulemayı davetçi gönderdi. Bunların dilleri ve kalemleri ile sevaplarını ve azaplarını bildirerek özre ve bahaneye yol bırakmadı. Allahü Teala isteseydi herkesi doğru yola iletir, cennete sokardı. Fakat ezelde cehennemi doldurmak istedi. Allahü Teala'nın büyüklüğünü anlayabilen ona sebebini soramaz. Peygambere tabi olan insanları davet etmekte ve emri meruf, nehi münker etmekte de tabi olur. Azgın kafirler Allahü Teala'nın düşmanı olmasaydı bu da filah farz olmazdı. İnsana Allahü Teala'ya yaklaştıran şeylerin birincisi olmazdı. Evliyalığın ele geçmesine ve Allahü Teala'nın rızasının ve habunun sevgisinin husulüne sebep olmazdı. Peygamber Efendimiz, ibadetlerin efdali, Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kafirleri kafir oldukları için sevmemektir. Buyurdu. 13 Ocak 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü.